Meşru sevgi ve gayrimeşru sevgi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanları veliler edinmeyin. Siz onlara karşı sevgi yöneltiyorsunuz. Oysa onlar haktan size geleni inkar etmişlerdir. Mümtehine Suresi bir. Duygusallık, yani diğer bir deyişle romantiklik, çoğu zaman sevgi duygusu adı altında etkisini gösterir. Örneğin ilerleyen sayfalarda inceleyeceğimiz romantik radikal milliyetçiler, kendi milletlerini çok sevdiklerini söyleyerek başka milletlere karşı husumet besler ve hatta saldırganlık gösterirler. Veya bir genç kıza aşık olan, onu hayatının yegane odak noktası haline getiren, sana aşığım diyerek şiirler yazan, hatta intihara yeltenecek kadar ileri giderek bu genç kızı adeta ilahlaştıran bir gencin çıkış noktası yine sevgi kavramıdır. Eşcinseller, yani Allah'ın haram kıldığı bir sapkınlığı hayasızca ve ısrarla uygulayan kimseler de birbirlerinde sevgi bulduklarını söylerler. İnsanların çoğunluğu ise sevgi adı konan her duygunun her zaman için doğru, temiz, hatta kutsal olduğunu zanneder ve az önce saydığımıza benzer romantizm örneklerini makul görürler. Sevgi elbette Allah'ın insana bahşettiği güzel bir duygudur. Ama önemli olan bu sevginin kime ve ne düşüncelerle beslendiği, yani gerçek sevgi olup olmadığıdır. Duygusallığın yol açtığı sapkın sevgi anlayışı ile Allah'ın bize Kur'an'da öğrettiği gerçek sevgi anlayışı birbirinden tamamen farklıdır. Bu konuları kitabın içinde inceleyeceğiz. Ancak ön bir bilgi olması bakımından Kur'an'a göre sevginin kıstasını açıklayalım. Kur'an'a göre sevgi ona layık olanlara gösterilir. Sevgiye layık olmayanlar ise sevilmez. Hatta onlara buğz edilir. Yani kalben soğukluk duyulur. Kimin sevgiye layık olduğu ise sahip olduğu ahlaka göredir. Mutlak sevgiye layık olan tek varlık hepimizin yaratıcısı olan Allah'tır. Allah bizi var etmiş, sayısız nimetle rızıklandırmış, bize yol göstermiş ve ebedi cenneti vaat etmiştir. Her türlü sıkıntımıza O yardım eder. Her samimi çağrımıza icabet eder. Bizi O doyurur. Hastalandığımızda bize O şifa verir. Kalbimizi O felaha kavuşturur. Dolayısıyla kainatın sırrını kavramış olan insan her şeyden çok Allah'ı sever. Sonra da Allah'ın sevdiklerini, yani Allah'ın rızasına uyan salih insanları sever. Öte yandan Allah'a karşı isyankar olanlar, Rabbimize isyan eden nankörler ise sevgiye layık değildirler. Bu insanlara karşı sevgi beslemek önemli bir hatadır ve Allah bu konuda iman edenleri şöyle uyarır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanları veliler edinmeyin. Siz onlara karşı sevgi yöneltiyorsunuz. Oysa onlar haktan size geleni inkar etmişler. Rabbiniz olan Allah'a inanmanızdan dolayı elçiyi de sizi de sürüp çıkarmışlardır.
Eğer siz benim yolumda cehd etmek ve benim rızamı aramak amacıyla çıkmışsanız onlara karşı hala sevgi gizliyorsunuz. Ben sizin gizlediklerinizi ve açığa vurduklarınızı bilirim. Kim sizden bunu yaparsa artık o elbette yolun ortasından şaşırıp sapmış olur. Mümtehine Suresi bir. Ayette görüldüğü gibi iman edenler inkarcılara karşı sevgi yöneltmezler. Ancak burada önemli bir detayı hatırlatmakta yarar vardır. Mümin, dini inkar eden bir insana karşı kalbinde bir sevgi duymasa da o insanın iman etmesi, Müslüman olması için elinden gelen her şeyi yapar. Yani burada bahsedilen sevgi duymama durumu karşıdaki insana öfke duyma, onun iyiliğini istememe anlamına gelmez. Aksine Allah'a iman eden bir insan öğüt alabilecek, doğru yolu bulabilecek her insana dini tebliğ etmek, cennetin ve cehennemin varlığını hatırlatmak, ölüm ve hesap günüyle karşı tarafı uyarıp korkutmak görevlerini eksiksiz olarak şevkle yerine getirir. Ayrıca tüm çabasına rağmen bir insan iman etmese de yine Müslümanın adil tavrında bir değişiklik olmaz. Müminlere zarar vermeye, insanlar arasında bozgunculuk ve kargaşa çıkarmaya kalkışmadığı sürece her insana aynı anlayışı gösterir. Çünkü Allah müminlere şöyle emretmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah sizinle din konusunda savaşmayan, sizi yurtlarınızdan sürüp çıkarmayanlara iyilik yapmanızdan ve onlara adaletli davranmanızdan sizi sakındırmaz. Çünkü Allah adalet yapanları sever. Allah ancak din konusunda sizinle savaşanları, sizi yurtlarınızdan sürüp çıkaranları ve sürülüp çıkarılmanız için arka çıkanları dost edinmenizden sakındırır. Kim onları dost edinirse artık onlar zalimlerin ta kendileridir. Mümtehine Suresi sekiz dokuz. Bu ayetlerde ve Mümtehine Suresi birinci ayette Allah bizlere pek çok hikmetle birlikte önemli bir bakış açısı da öğretmektedir. Bir insanın duyguları onun için yönlendirici olmamalıdır. Çünkü duygular insanı son derece yanlış noktalara götürebilir. İnsanın duygularına göre değil, aklına ve iradesine, Allah'ın emirlerine göre hareket etmesi, dahası duygularını akıl ve iradesiyle terbiye etmesi gerekir. Bu gerçeği duygusallık batağına düşmüş her insanın hayatında görebiliriz. Kalbindeki istek, hırs, tutku, nefret veya öfke gibi duygulara esir olmuş yüz milyonlarca insan akla aykırı işler yaparlar ve bunu da ne yapayım, seviyorum işte veya ne yapayım, çok istiyorum, içimden geliyor gibi çaresizlik dolu sözlerle savunurlar. Oysa bir şeyin bir insanın içinden gelmesi o şeyin doğru ve meşru olduğu anlamına gelmez. İnsanın nefsi kendisine daima kötülüğü emretmekte, şeytan da onu daha büyük kötülükler için kışkırtmaktadır. Ne yapayım, içimden geliyor diyerek Allah'ın rızasına aykırı işler yapan insan aslında nefsinin ve şeytanın oyuncağı olmuştur. Allah bu insanlardan Kur'an'da şöyle bahseder. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Şimdi sen kendi hevasını ilah edinen ve Allah'ın bir ilim üzere kendisini saptırdığı, kulağını ve kalbini mühürlediği ve gözü üstüne bir perde çektiği kimseyi gördün mü? Artık Allah'tan sonra ona kim hidayet verecektir? Siz yine de öğüt alıp düşünmüyor musunuz? Casiye Suresi yirmi üç. İlerleyen sayfalarda duygusallığın bir şekli olan aşırı romantizmin çeşitli örneklerini inceleyerek bunların insanlara verdiği zararı ele alacak ve nasıl tedavi edileceklerini açıklayacağız.